Şimdi finale geliyoruz zannediyorum. Ee, tatlı yapıyoruz.
Evet, tatlı yapacağız. Tatlıda da ben hem çok ekonomik hem çok basit hem de yapanlar için de yiyenler için de böyle sürpriz bir tatlı seçtim.
Görselliği de mutlaka siz yaptığınıza göre görselliği ön plandadır.
Görselliği de <laughs> görselliği de var. Nişasta helvası aslında. Temeli nişasta helvası.
Nişasta helva.
Su, nişasta, şeker ve tereyağı.
Bu kadar.
Bu kadar malzemesi. Bir tek sürprizi onu da e, nasıl olduğunu yaparken görelim.
Göreceğiz beraber. Sıra geldi tatlıya. Tatlının malzemelerini yanımıza aldık. Bir bardak su bardağı nişasta, buğday nişastası.
Buğday nişastası.
Aynı miktarda toz şeker, biraz tereyağı ve su. Bu kadar basit.
Evet, bu kadar basit.
Başlayalım. Suyumuzu önce onu hızlı hızlı karıştırmak lazım değil mi?
Evet, çok hızlı karıştırıp topaklanmaması için kaynayıncaya kadar da karıştırmaya devam etmek gerekiyor.
Topak olmasını. En zahmetli an bu an galiba.
Evet.
<laughs>
Hele bu tabii biraz az miktarda. Bir de böyle ben davetlerde falan yaptığım zaman <laughs> çok yorucu bir şey. Bu tatlımız katılaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi.
Daha ne kadar katılaşacak?
Şimdi biraz daha katılaştıracağız bunu.
Peki onun kıvamını nasıl anlayacak izleyiciler? Ee, tam
Artık zor hareket edecek içinde.
yağı bu aşamada mı atıyoruz?
Şimdi e, yağı biraz
Daha eriteceğiz, evet.
eriteceğiz. Ben bir çiçek kullanacağım. Öyle yapacağım ama istedikleri başka bir malzemeyle de, e, bir bademle de, Estonya'ya da yaptım ben bunu. Badem kullandım. Kavrulmuş badem veya işte fıstık, fındık, kavrulmuş fındık, ceviz.
Fındık, kavrulmuş fındık. Mis gibi de tereyağı koktu.
Evet. Şimdi bakın, yağ koydukça değişmeye başlıyor.
Evet.
Şimdi e, burada e, devreye girecek olan, dedim ya, sürprizimiz var.
Hı hı.
Az daha koyalım, biraz daha toparlayalım.
Ee, biliyorsunuz yeni yılın
Rengi kırmızıdır.
rengi biraz kırmızı. Yeni yılın meyvesi nar, değil mi?
Nar.
Şimdi son yıllarda herkes vitrinlerini narla dolduruyor, içkiler narla yapılıyor.
Bereket, değil mi?
Kapıların önünde nar patlatıyorlar, birbirlerine nar hediye gönderiyorlar. Onun için nar önemli. Ben de bu tatlıya nar çiçekleri koyacağım. Bozulmadan kuruyan bir e, çiçek nar. Onun için biraz bol olsun.
Ekşimsi bir tadı var. O da zannediyorum onu onun tatlılığını dengeleyecek yani.
Evet, hoş. Şimdi dikkat ederseniz e, sıcak şeye girdikten sonra e, yapraklar biraz daha açılıyor, kurumuş yapraklar. Burada daha şık bir şey çıkıyor.
Bir macunumsu havası var oldu değil mi?
Evet, evet, evet. Biraz daha soğumuşken eğer şey yaparsanız, e, boşaltırsanız daha da sürpriz görüntüler elde edebiliyorsunuz.
Evet. Gayet şık oldu.
Evet.